Neyse, nerede kalmıştık? Erkekler koğuşunun zemin katına eriş. Allah kahretsin bu erkekler koğuşunu zaten. Tamam, bu maldan anlaşıldı, kaçacağız. Senin anan fuck gerizekalı. Ya bu salak bu kadar. Allah kahretsin. Oh. Allah kahretsin dayı. Beni şey yapma. Bir şey yok dayı. Dayı bir şey yok. Allah kahretsin. Dayı yol ver. Yol ver. Sıkıştırdın gerizekalı. Ama. Hayır. Bırak beni. Ya abi gene sıkıştım ya. Abi, nefret ediyorum senden ya. Nereye gittiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Tamam, asansör anahtarı burada. Dur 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 dur. Nasıl saklansak? Hayır. Dayı. Oğlum bakacak sandım da çıktı. Poposuyla yüz yüze geldim. Poposuyla yüz yüze geldim. Bir şey yok, bir şey yok. Hadi lan oradan köpek seni. Aha asansör. Oh tamam tamam. Ah, ah, hayır hayır, şaka yapıyorsun. Koysana şuna kafayı. Miles tekme atsana şuna. İçimin yağları eridi. Bilmiyor ki bundan kurtulunca daha büyük belalar gelecek. Seyit Bey oldum şimdi. Sen adi köpek. Ne diyorsun lan? Sana inanmam ki ben. Dışarıdaki Peder Martin'i mi bu? Peder Martin beni bulsun. Ben niye onu buluyorum ya? Abi niye hiç pil yok ya? Bana şöyle 8, 10, 20 tane pil. 305 bin falan böyle dolu pil istiyorum.
Ne?
305 bin dolu pil istiyorum.
Yok amına.
Chris gelirse oraya kaçarım. Oraya giremiyor. Ananı. Chris bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok Chris. Bir şey yok. Tat, tat, hoş, hoş, hoş. Buna gideceğim tamam da bu dayı nerede oradaki?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Anam. Böyle bir korku yok ama. Senin ben ana... Abi çok korktum ama bak titredim arkadaşım. Titredim. Aha. 3 sigorta mı gerek? Senin ben ana... Bu ne lan? Abi ayine geldik. Sigortalardan birini aldım. Dayı dur. Görmezsin sandım. Allah belanı versin seni. Bir şey var orada. Dayı dur bir be. Pilleri aldım be. Dayı dur. Çabuk değiştir pili geri zekalı.
Burada da mı fuse var? Fuse nerede fuse? Follow the blood diyor. Kanı diyor. Takip et diyor. Okay. Aa. Hayırlı akşamlar. Ne bakıyorsun dayı? Ne bakıyorsun? Sen tabii yat burada. Bizim başımıza neler geldi sen bilmiyorsun. İn lan aşağı. İn. Gel. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz. Gerizekalı ne yapıyorsun? Aklım çıktı. Şaka yapıyorsunuz. Adamın cızbız. Aa direkt asansör lan. Ulan ne şanslıyım ya. Ay ay ay. Ay ay. Çok zorlanmazsam GGS. Hey. Başka bir yol bulun. Ya ben niye sürekli başka yol buluyorum ama yol beni bulsun. Dayı dur. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Oğlum, oğlum hayaletten nasıl kaçabilirim ya? Ah oğlum bu da vuruyor bana. Oğlum niye herkes bana vuruyor? Allah aşkına ya. Ya biriniz de bana bir kucak açın ya. Herkes ağzıma ağzıma vuruyor ya. Billy alırım aklını ha. Çek çek her şeyi çek. Bakın işte burada araştırmalar yapılmış. Gördüğünüz gibi Walrider Project'in yapmış olduğu bu lanet araştırmalardan dolayı Billy kendini kaybetti. Kendisine bakıyoruz. Walrider hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok mutlu gözüküyorsunuz. Teşekkürler. Her şeyi ben yapayım ya. Vanayı ben kapatayım. Onu ben yapayım. Bunu ben yapayım. Ben bela ya. Walrider dur oğlum. Dur oğlum dur ya Rabbi ya Resulallah ya. Bir şey yok. Buradan gir. Hindi kalabalığa girmiş ne demiş? Hadi söyleyin. Bu ne kalabalık demiş. Lütfen doğru gittiğimi söyleyin götümde. Yemin olsun götümde. Bak beni burada öldürürsen var ya. Ben nereye çıkıyorum ya? Öldüm değil mi ben? Aa! Kız havada tuttu ya. Koş oğlum. Engelliyor. Doktor onu kendi haline bırakın dedi. Senin Allah belanı versin. Geberiyor mu lan? Oh. Oh. Tokadı koyacağım şimdi ağzına. Bırak lan beni. İçimizde değil mi? Akıllıca. Akıllı adammış. İçimize girdi. Oh. İyi oldu bize. Bize iyi oldu. Geldik.
Hey.
Ey. Bakın size kimi getirdim. Ya.
Efendim merhabalar. Aa, diye eleman geldi.
Aa diye. <laughs> Aa diyen eleman geldi ne ya?
Ben geçtim.
Ben de geçtim.
Bura nere? Tekme atmak. Tekme atıyor bu. Bildiğin son tekme at.
Neredesin Batu?
Ben buradayım.
Batu.
Ben hastanenin en tezek yerine geldim galiba.
Otopsi kiti mi?
Morgdayım ben.
Nasıl morgdasın?
Oyunda tabanca.
Kimden?
Evet, bende tabanca var by the way.
Işık var ileride. Sen misin o?
Aha.
Oh sonunda. Ey tatlım.
Burada birini...
Sen tek cesedi <laughs> tekme attı ya. Ben de atayım.
100 sandık anahtarını bulun diyor.
Ha, böyle. Şimdi uyarayım.
Şey yap.
Bu oyunda jumpscare çok fazla var diye biliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet. <clears throat> Ben arıyor ablası?
Ya burada yol var, gel.
Ha sen.
Buradan gideceğiz belli. Bak şunu da al. Parlak çubuk al bunu da. Bende var bir tane. Oğlum, bana niye vurdun oğlum?
Allah. Şey.
Neredesin ki sen? Parlak çubuk daha buldum.
Ne geliyorsun?
Bir tane daha buldum. Hepsini alıyorum. Ben tek başıma bir yerlere gidiyorum ama Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Arkandayım, arkandayım.
Aa Batu ne yapıyorsun Batu?
Hey. Aa.
Gelinir mi öyle kardeşim?
Abi ceset taşıyorum lan elimde. Aa.
Nasıl yaptın? Hangi tuşa bastın?
Beşli bir çanta var ya abla.
Tam onu şey yaptım da nasıl yaptın? <laughs> Elinde taşıyor.
Bunun alt çenesi yok. Çekmeden çok konuştuğu için çenesini kırmışlar.
Evet mesela sen. <clears throat> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Nasıl yani Batu? Ne demek silah var? Ananı! Batu ne o? Ne o? Çıl.
Ne o?
Kalbim ağzımda şu an. Bir saniye.
Ha, sandık, iyi anahtar bulunca sandık gözüküyormuş.
Batu bu kim?
Ah.
Ha? Batu bu ne?
Abla!
Nasıl ateş et? Kime ateş edeceğim? Ananı! Batu! Batu çok korkunç Batu! Batu! Gidin lan hayvan herifler. Bu sen misin?
Abla karakterin şişmanlaşmış. Ne yaptın sen orada?
Senin de zencisin.
Zenci miyim?
<laughs>
Ay. Aa. Kim zenci, kim boyadı lan beni siyah?
Zenci bir... <laughs>
Abla
Zenci bir kadınsın. Ne oluyor?
biri var, önü biri var, önü biri var.
Batu kim o?
Aa, come here.
Aa!
Aa.
Oğlum bu sesler ne?
Ne oluyor? Ulan sandık şey diyor.
Dur bekle bekle, bize mermi falan var. Aa, Batu.
<laughs> Öldüm ben. Aimbot'a geçtim şu an. Üzerime koşacaklar.
Tamam dikkat et. Batu senin altında don var oğlum. Don yaşlı kadınsın. İğrenç bir görüntü <laughs> veriyorsun şu an. Arkanda biri var. Batu. Ananı avradını ya. Oğlum çok korktum ya.
Bizim şeyi bulmamız lazım. Hala bulamadık. Ürün yerleştirme şeyini.
Ya ürünle... Abla! Abla dur. Abla dur. Arkamda bir şey ağlıyor. Batu bağıracağım şimdi. De ben onun peşinden koşayım sen. Tamam vurdum.
Helal abla.
Ay, ha!
Allah belanı verecek.
Bir şey gördüm. Bir şey gördüm.
Abi beni de çok yakaladılar ya. Hasta fazla büyük biraz.
Işık var gene. Işık var. Koşa koşa üstüme geliyor. Geri geri geliyor. Sen değilsin o zaman. Ah! Ay, çok korktum Batu. Yaklaşınca yaratığa dönüşüyormuş bunlar.
Ah. Evet. Abla sen şişman, iyi, siyah teyze olmuşsun.
Bekle şunu içeceğim gene.
Ne oluyor?
<laughs> Tekme atıyor yaratığa tekme.
Aa, şimdi ben şey, ana bence de. Abla kafan kel olmuş bu sefer de.
Oğlum sen şekilden şekile giriyorsun. Ben hep hiç söylüyor mu sana?
Bilmem, ben de şu an ses az önce kapıya tık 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 yaptılar.
O kapıya tık. Ah! Batu çok korktum. Ne yapıyorsun? <laughs> O emin misin?
Aa, tekmeledim ya.
Bana farklı gibi geldi.
Evet, burada şey yok.
Daha küçük burası. Aa, Batu gene bana tekme. Çok kötü yapacağım seni. Aa, oğlum ya. Buraya gel. <laughs> Tekme atacağım diye ateş ettim çocuğa ya.
Sende de şey var değil mi abla?
Ne? UV mi? Tıbbi mi?
Vur vur şunu.
Seni mi vurdum?
İkimizi de vurdun abla. Dur kendimi iyileştirebiliyorum.
Ama nasıl yapabilirim? Ya bırak dur kaldırayım seni. Ben seni arıyorum. Mor musun? Mor ışık mı var elinde? Bu sen misin Batu?
<laughs>
Ya vuracaktım seni ya.
Bir de geri geri gidiyor. Ben değilim.
İşte Allah öyle çarpar seni benimle öyle oynarsan. Mermi buldum güzel. Bir şey yok. Ana Batu özür dilerim ya. Yine yaratık sıçradı önüme ya. <laughs> Korkudan.
Bilmiyorum ne var.
Gaz.
Bas.
Aa!
Allah. Teyze burada, teyze burada.
Ne teyzesi?
Şu an ele geçirdim. Aman Allah'ım, inanamıyorum.
Batu ne biçim bağırıyorsun? Aa! Batu neredesin? Aa, altıma yaptım Batu.
Oy. Yanımdan abi kadın Flash'ten daha hızlı bu arada.
Bu ne?
Ne oluyor? Dört.
Ne oluyor? Niye böyle bir şey oldu? Dikkat dikkat mi?
Dikkat dikkat.
Deney kritik tehlike seviyesine mi ulaştı? Şeytanın kontrolünü kayıp mı ettik? Ha sen mal mısın? Geldik. Ekip hazır.
Hey.
Bakalım neler gelecek bugün başımıza. Ben hazırım ya.
Ya masa sağa doğru yatmış da göbeğini biraz çeker misin?
<laughs> Arkadaşlar göbeklerimizi masadan çekelim.
Sıra bende mi şu an?
Ne diyorsun abi?
Ben
Liar.
Aha, liar dedi. Hadi bakayım. Yalancı seni, yakalandın.
Aa, bende yoktu ki.
Niye söylüyorsun?
<laughs> Olmadığını
Ain't the first
Söyleme.
biliyordum zaten.
time I've stared.
Bakayım bakayım.
Hmm.
Benim kızın tırnakları ile oturuşum. Aman Allah'ım göğüslerim. <laughs> Aşağı
<laughs>
One queen.
çok bakmayın.
Kendi kendine mi yükseldin sen az önce?
<laughs> Kendi kendime yüksel. Çok iyiyim. Bebeğim, harikayım.
1.
Bunu da göremem.
1 queen.
<laughs> Alper.
One queen.
<laughs> Alper'in kafa çok iyi. Batu yalan söylüyor.
Liar.
Aa, abi sen bu zamana kadar niye sakladın bunu ya?
Aa. İyi.
Ah be.
Boş çıktı.
Demek ki şanssız değilmiş ya. Sıkıntı yok. Bu arada yayın akıyor mu? Bir sıkıntı var mı?
Kafana sıkarım ya.
Takılma falan.
Aa ne masasıydı lan?
Queen masası.
Ha, tamam.
Queen. <laughs> Akıyor mu yayın?
Evet evet.
<laughs>
Aa! Yalancı!
3. Queen.
Al.
Oha bu ama.
Hadi bakayım.
Bu.
Kafana sık kafaya.
Hadi canım.
Hadi bak.
Oha.
Oğlum, bu ikisi yalan söylemiş lan.
Ben yalan söylemiştim.
Patlamadı lan.
Ey.
Batu da yalan söylemiş. Oğlum yılanların arasındayız Alper.
Yılan mı? Evet yılan gibiyim, harikayım. He?
Kanka tam mafyasına. <laughs> Dövmeler mövmeler. <laughs>
Abi o yüzden seçtim zaten.
Tam tam. Batu'nun da tipi tam karakterine uygun. Yap bakayım şovunu.
Ha böyle oynayacağız öyle mi?
Aa, oynasana lan hadi.
Al bakalım.
Oğlum ben sana yalancı demeyeceğim lan, defol git.
Ama iki tane ben
<laughs>
1 king.
bilmiyorum yani. Ben üç tane atmıştım. Neyse.
1 king.
Aha!
Liar.
Abi ben spamlıyordum. X'i
Hadi hadi tatlım. <laughs> Evet evet.
Aa!
Ain't the first time I've stared down death.
Evet evet evet. Hadi be.
One king.
<laughs>
Liar.
Çok şey. Aha liar.
Dur daha dur kart masaya düşmedi. Aa, sık bakayım kafana.
<laughs>
Abi bende zaten 3 tane vardı. Kim yalan söyledi ya?
Death can knock, I'm all.
Sen mi?
Oha.
Bir olmazsa iki olur dedi Alper, kendi kanadını uçurdu.
Aynen öyle.
1.
Aa, aa.
Bir şey yok, bir şey yok.
Liar.
Hayır. <laughs> Oğlum yapma. Güzelliğime bir şey yok, bir şey yok.
Aslanım şansını göreceğiz şimdi.
Bebeğim. Bebeğim harikasın, güzelsin ve şanslısın, tamam mı?
Here's to taking king.
Hayır bakmayacağım. Bak işte bu,
Huh.
Eyvah.
gördünüz mü? Bu güzelliğin hakkını verdim.
İyi,
Böyle bir şans.
Ben de yalan söylerim ama siz
Neyse tamam ya.
Liar.
Ölmeyiz. Liar. Liar diş.
Vallahi.
<laughs> Bak
Yakıştı mı? Yaptığın yakıştı mı? Bir şey yok bebeğim. Göğüslerine bak. Tamam. Şanslı geldi.
<laughs>
3 kings.
Hope that pays off.
Uf, 3 tane king mi?
Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Oho, yalancı diyorum ben sana.
Liar.
<laughs> Hadi görüşürüz abi. <laughs>
<laughs>
Lan 2 tane de king bende var. Sen gerçekten 3 tane king mi attın? <laughs>
Evet, 3 taneydi bu arada. Bir şey yok.
Aa.
Bir şey yok. Oh!
Allah Allah Seyit abi.
Beynimi suya aktı.
Hmm.
Yani şimdi daha king kalmamış olması lazım.
1 king.
Şu an
Liar.
<laughs> Kafaya bak.
artık ölmen lazım. Artık ölmen lazım.
Bence de artık ölür müsün?
Ben 456'yım.
Artık ölür.
It's me you're
<laughs>
Aa.
Oha!
Ah be. Evet.
Teşekkürler bebeğim. Bu güzellikle kazandık ya. Evet evet. Kazandım. Evet.
Sonunda boynu kırıldı bir miktar ama. <laughs> Koparım.
Aha.
Kim kime
<clears throat>
Kafana şimdi.
yalancı dedi lan ne oldu? Ha, Batu.
Batu sık. Sık kardeşim.
Kafana şimdi.
Sık.
Sık kafaya.
Ben ne sıkıyorum ya? Pezi sıkıyorum.
It's me
Aa.
<laughs> Oh!
Hadi ya.
İki de gitti. Aa.
Batu erken emekli oldu.
Can çekişiyorum şu an.
<laughs> Evet. <laughs> Erken emekli. Three dedi ama sen bilirsin. Ciddi misiniz?
Adam bana hayır demiyor ya.
Demem kardeşim. <laughs> Sen adamın dibisin.
<laughs>
Her türlü doğruyu söylüyorsun. <laughs> Allah'ın hayır dedim sana hadi.
Hadi bakayım.
Ya abi adam demez zannettim ya.
Büyük büyük kandırma dönüyor arkadaşlar.
Şimdi tekte gidiyorum arkadaşlar. Tekte gidiyorum.
Öyle bir şey yok canım. Yaptın yaptın. Aa!
Aa. <laughs>
Şaka mı?
Arkadaşlar bunu alalım.
Yani
Hemen bir pirzola.
Vallahi aa, ben yemiyorum ya ben.
Ben yiyeceğim çünkü onu. Buna güzellik kafana
Liar.
Bana yürüme.
sıktıracağım ya.
Evet evet, o güzellik.
Ee.
Güzellik sana senin cezanı kesti.
<laughs> Lanet olsun kart.
Hadi hadi hadi. <laughs>
Oo.
Yok ah bu çok şanslı ya.
Üf, yer sallandı.
Bir şey yok. Bebeğim yine kazandı. Evet.
Ee.
Beni araya almaya çalışıyorlar. Üçü bir olmuş. Niye? Çünkü iki el kazandım. Yakışmıyor.
1 ace.
Abi bu ne ya? Abi ne korkaksınız ya. İşte şu ya biraz aksiyon ya.
<laughs>
Sakın arkadaşlar kafanıza.
Hayda.
Abi.
nasıl yan.
Aa.
Aa.
<laughs> Yanlış da olsa demek ki açıldığında Devil işe giriyor. Aa!
Oo.
<laughs> Üçünüz birden öldünüz lan. <laughs>
Oha! Sahneye bak.
Abi ciddi olamazsın ya.
Kafa salla, kafa salla abi.
Salla salla salla. Yeah!
Şaka mı? Evet, bizi geldik. Yeni harita. Yeni Eyüp dede.
Ey. Yine Eyüp dediğin çiftliğince.
Ey, ben yerimi aldım.
Kaç paramız var?
Abi 10.000 var galiba ya.
Burada 8.000 lira yazıyor.
8.000 lira yaz.
2.000 kalıyor burayı alınca.
Ya ne istiyor abi?
Şurada bir yer daha var.
Kardeşim 2000 lirayla 4 kişi nasıl geçineceğiz?
Şurada bir yer daha var.
Batu, eğer sen o elindeki silahı aldıysan parayı bir kısmını yemiş oldun demektir.
Aa, Amerika gibi odun taşıyacağız. Ya ben bu kasları boşuna mı yaptım?
Evet, en azından bu külüstür arabayla odun taşımak bizi öldürür.
<laughs> Bu arada şoför kim?
Ben.
Eyvah eyvah, atlayın atlayın.
Batu.
Bu arada L tuşuna basarak ışığınızı açabiliyorsunuz.
Benim ışığım yeter.
Hey.
H mi?
L.
L, ha, light.
Lüleburgaz.
Light. La Bulgas'ın L'si.
Evet.
Melanzo.
Diyor muyuz? Markete gidelim.
Abi arabayı ben sürebilir miyim?
Kardeşim maalesef bindim.
Ya bıraksana ya, adam sürsün, binsene.
Aa.
Midem bulanıyor. Sen sürünce. Hadi atlayayım. <laughs>
Kaşınma. En kestirmeden giderim, yoksa arabayı ittirmek zorunda kalmıyorum. Gerçi erkek var. Ben ittiririm. <laughs> Meranzo ittirir.
Bidon alırız da.
Abi havadayken gaza basma, benzin bitecek.
Oldu. Boş vitese de alayım mı yokuş aşağı?
Ben öyle yaptım az önce.
Eminim öyle yapmışsın.
Kontağı kapat, kontağı kapat.
Abi bu...
Sol yap, sol yap.
Harbi kapattım.
Sol, sol, sağ değil, sol.
Lan fren tutmuyor. Lan fren tutmuyor. Arabayı kapatınca.
Abi uçacağız. Uçacağız, yapmayın.
Burada çölde
Oscar dedi ya.
yırtıcı hayvan.
Gerçi doğru, senin çocuğun anca yırtıcı hayvan olur.
Yiğit'in
Aa, yaptığın için sürekli. Bu arada bir şey diyeceğim.
güzel çalış.
Böyle gezerek bakacağız ya.
Heh.
Boşu boşuna benzin harcamıyor muyuz şu an?
Bence de uzaklı valla.
Gördükçe vursak ya.
Masrafsın Batu.
Bir gidelim bakalım.
Durun. Buradaki ağacı kesebiliyorum ben.
Nasıl? Bakayım. Aa, burada da kesebiliyorum.
Çok iyi.
Ya.
Çok iyi. Gezegenin içinden geçeceğiz.
Bak Puma,
Tamam.
Bir sıkıntımız var.
nasıl bir sıkıntımız var? Geri gel.
Şuradan çıkarsam atacağım.
Düş Batu. Düz duvara mı tırmanıyorsun?
Aşağı inip yoldan gitsene.
Abi bu altındaki hırsızlar kestirme ya.
Öyle de takılıyoruz diye dedim.
Geldik sayılır. Hey.
Yani Batu genelde evde kapılarını bile kullanmıyor. Kestirme diye duvarın içinden geçiyor.
<laughs> Aa, yapıp şey yapıyor. Kırıyor değil mi?
Aa, nereden bildin abi?
Bu haritada bayağı zorlanacağız.
Aa!
Aman Allah'ım.
Batu. <laughs> Düz duvara da daldı adam.
Abi biri R yapsın.
Yapamıyorum Batu. Yap. Bizde R yok Batu.
<laughs> Bu güzeldi.
Ne?
Bize R yok dedi.
U dönüşü mü yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Neler yapıyoruz?
<laughs>
Bize dedemizden... La ilahe illallah. Bize dedemizden
<laughs>
şey... Ya bu nasıl bir gidiş?
Vallahi ben sürmüyorum.
Kim sürüyor bu arabayı ya?
Ben sürmüyorum. Ben sürmüyorum.
Ben.
<laughs> Abi inanılmazsın. Benzin tasarrufu ya. Fırtına fırtına. <laughs> Abi Eyüp abi nasıl bekliyor?
Aa!
Aldım arabasını.
Aa, ben kimseye sıkmamıştım Batu. Bundan sonra sen bittin yani.
Buyur abi.
<laughs> Ateşim düştü biraz ya.
İyi misin?
Burada şey varmış. Aha.
Senin ben.
Aha. Gel abi.